Revitdaşlar, biz e, cam ve e, içinde yer alacak T'yi e, hazırlamaya devam ediyoruz. E, öncelikle şu üç boyuttan bir bakalım. E, buraya bir geçici e, e, boşluk yaratmak amacıyla şu camlar için e, bir e, extrusion yapmıştık. Şimdi ikinci camı yaratalım e, veya şu e, şeyleri align edelim alta üste. Align tool'umuz ile ilk önce e, şu e, üst kısmı bağladık. E, şimdi de şu e, malzemenin e, yani şu extrusion malzemesini air yapalım. Extrusion'umuzu çöz, e, seçtikten sonra şuradan air e, yani hava boşluğunu seçiyoruz. Daha iyi görebilmek amacıyla. Şunu yukarıya aldık ve e, malzeme olarak bunu atadık. Şimdi o bizim e, boşluk gibi bir şeyimiz. E, şu e, malzememizi, e, penceremizi yukarıya e, align edelim ve yanlara align edelim. Align tool'umuzda e, şu e, alignment'ı yapıp kilitledik. Aşağıda da aynısını yapıyoruz. Aynı şeyi şuradaki e, tek dış yüzde bulunan cam için yapıyoruz. Camın açıkta kalan şu kısımlarını e, ref plane'de yapmamız lazım. Şuradaki hafif kaçmayı e, düzeltip e, dönüyorum. E, şu extrusion'ı e, öbürünün sınırına getirdik. E, şimdi e, diğer tarafta başka bir e, cam extrusion daha yaratacağız. Aynen şu extrusion'da yaptığımız gibi bu, buraya da bir e, extrusion yaratıp döneyim. E, vakit kaybetmeyelim buradan. E, plane ile plane tarifledik. Extrusion ile e, extrusion'umuzun e, sınırlarını belirliyoruz. Extend yapıyoruz. Trim extend'imizi bitirdikten sonra Finish Edit modla çıkıyoruz. Extrusion'umuzu seçiyoruz ve e, ona bir kategori atıyoruz. Glass ve cam malzemesi şeklinde. Alignment lock işlemlerini yapmak için içeriden bakıyoruz. Daha kolay çalışabilmek amacıyla bunları e, aşağı yukarı yapıp e, align için e, align tool'umuzu seçiyoruz ve alignment'ımızı tamamlıyoruz. E, ufak bir e, flex yapalım.
Ve eski konumuna getirelim. Reference plane'de artık şuna ihtiyacımız yok. Bunu kaldırabiliriz. Veya tutabiliriz de. De aradaki e, çıta için e, <clears throat> bir pick plane ile e, plane seçelim. Create Extrusion'la şuradan e, bir dikdörtgen çekelim. Bu otuz milimdir. Bir tane de e, dik istikamette çekelim ve ölçülerini ayarlayalım. Trim Extend için aralardan kesiyoruz ve Trim Extend yapıyoruz. Sürekli alignment'ları yapalım. Alignment'ları tamamladık. Şimdi yatayları tamamlayalım. Alignment'larımızı tamamladık. Şimdi ortada kalan parçayı tam merkeze yerleştirelim. Parçamızı tam e, şu istikamette merkezledik. Şimdi şu istikamette merkezleyelim. Bulduk. Buradan e, on beş sağ, on beş sol aldık. State altında sembolik çizgilerle yaptık bunu. Şimdi alignment'larımızı tamamlıyoruz. Parçamızı da şu istikamette merkezledik. Alignment'ları tamamladık. Şimdi flex yapıyoruz. Buradan açımızı değiştirdik. doksan derece, otuz derece. Başarılı bir şekilde e, kanadımızı oluşturduk Revit'taşlar.